Beşiktaş'ın en iyilerini yemeye şef arkadaşımı götürüyorum.
Götür beni Genco.
İlk mekanımız burası. Ete bak be.
iki yüz gram.
Eyvallah.
iki yüz gram dürüm. Beşlik pimaş boru gibi duruyor. iki yüz gram da orada porsiyon olarak var.
Yiyorum. Abi şunun güzelliğine bakar mısın? Yaprak döner gibi var mı ya? Kaç puan verirsin?
on üzerinden sekiz, sekiz, sekiz buçuk.
İki ayranla birlikte bin yedi yüz lira ödedik. İkinci mekanımız burası. San Sebastian'ımız hazırlanıyor.
Sunumu biraz farklı. Normalde tek dilim yaparlar, onda iki dilim.
Aynen. Hı.
Şu kremamsı doku var ya, bu çok kıymetli işte. San Sebastian'ı diğer cheesecake'lerden ayıran olay bu aslında. Bunu genelde insanlar diyor ki aa çiğ kalmış tutmamış. Hayır, aslında öyle değil. Zaten istediğimiz doku bu.
Şunun güzelliğine bakar mısın ya? İki San Sebastian'a yedi yüz yirmi, iki çaya yüz yirmi lira ödedik. Toplamda sekiz yüz kırk lira. Kahve mekanımız burası. Buranın şöyle bir hikayesi var. Ben üç yıl önce buraya çalışma başvurusunda bulunmuştum ve görüşme yaptık. Fakat beni işe almadılar. Hatta şu an benimle görüşen hanımefendi de burada.
Fakir ama gururlu genç bugün kahve içmeye geldi.
Abi sen de hemen içiyorsun, yorum yapacaktın ya.
Yumuşak çekirdek seviyorum. İçimi yumuşak, aroması hoş. Ve bu tam aradığım kahve. İçimi yumuşak ve aroması hoş.
Bence güzel. İyi iyi. Kahve için toplamda dört yüz otuz lira ödedik. üç mekan için üç saatte toplamda üç bin lira ödemişiz.